üç on bir iki bin on dört Barışın Sistemi on. Doğanın gücünü yeniden yaşama çekerken burada bulunan herkesin daha net bilgiyi almasını bekliyorum. Dünya yüce bir candır ama bu yücelikte bütünün gücünü hak edip dinleyecek olanlarla bu çalışmayı yapmayı arzuluyorum. Eğer beni dinleyecek güçte değilse burada olanlar benim yoğunluğumda bulunmalarına gerek yoktur. Önemli olan doğanın gücünü kontrol etmek değildir. Doğa göksüz, göksüzsüz olsa da ya da gök süslense de kendinde kendini hak edip kontrol edebilecek bir yaşam kaynağıdır. Sizden daha ölü, daha güçsüz olanlar da buraya geldiler. Ama yoğunlukları tohumdu. Görevlerini hak ettiler ve yaptılar. Bugünden sonra buraya gelenlerin dürümlenmeleri ve hakikiyetleriyle gelmeleridir beklentim. İmparatorluğun görevini üstlenecek olduklarını düşünenlerin bize gelişlerinde kelam edebilecek durumda olmalarını beklerim. Dolu dizgin bu çalışmaları yaparken sessizliği dinleyecek olanların burada olmalarını beklerim. Geri dönüşleri hak ettikleri şekilde olacak ama halik olup hasat yapabilirlerse İsrafil gücüyle geriye gönderilecekler. Işığın kontrolü bizdedir ve biz bu yoğun kodlama ile her diriyi kontrol edebiliyoruz. Öncü birlik olmadığımızı düşünenlere şunu anlatmak isteriz ki, deminki çalışma yaşamın tahtındaki kodlanmış ışıkla değildi. İnanın ki onların koruyuculukları da köksüzlüktü, göksüzlüktü ve çözümlenmesi gereken daha önemli konular varken yaşamın ışığını kayıtlarına kati olarak çekmek üzere buradaydılar. Ünlü bir düşünür dünyayı anlatırken şöyle demişti. Sizler sizleri dinleyin. Ama sizler siz olmayanları dinlediğinizde artık orada sevgi yoktur. Orada kendi yüreğinizin gücü kalmaz ve orada yer küre dahi sizi dinleyemez. Çünkü siz kin ve nefreti aşamamış olmanızdandır ki yere inişinizde yaşamın ışığı sizin yüreğinizden çıkar ayrılır ve zor bir döneme kapı açarsınız. İşte dağlarım, o yüce varlık bugün sizde size anlamaya çalışıyor. Şükredin ki dünyanın nuru, ışık, altın tahtın yoğunluğunu kodlamış ve size insanı anlatmıştır.
Ekmek insanın yoludur. Oğul verdiği zaman o yoğun ışık kapılar açılır. Amon toplumları bunu iyi anlasınlar ki dürül, dürülen dünya yere insanı indirdiği zaman dürümlerinde insan sırrı yoğun biçimde ışığa kaynak olabilmişse o insanlık bütünün gücünü hasata hazır etmiş insanlık haline geçer. Deve ana kapıdan geçti ama insan yoktu yüreğinde. İşte o deve bütünün tüm insanlıkla dillenişiyle kaynağa inmiştir. İşim dünyadır benim dediğim zaman şunu anlayınız ki bütün mer, mer, merdivenler, bütün mahir kapılar hepsi insan ilmiyle kodlanmıştır ve insanlık yoğunluğuyla kayıtlanmıştır. Çakı çıkarmışlar, yolcuların toplumlarıyla olan bağlantılarını kesmeye çalışıyorlar. Görüyorum ki hepsi kendini kesiyor. Çünkü kestikleri ışık kendi ışıkları. Bunu bile anlayamamışlar. Orta zaman sayfalarıyla bütünün gücünü tüm insanlıkla dürümleyeceklerini düşündükleri zaman on Kur'an okuyup, bilgi akışına girip, herkesle dilleşip, iyilik yapıp bütüne varacaklarını düşündüler. Erdiğiniz yer sizin yüreğinizin hak ettiği yerdir. Ama ereceğiniz yer birliğin hakikiyetiyle dürümlenen yerdir. Eğer siz ana kaynağa varmış da bütünün gücünü tüm sistemlerle kodlamış iseniz ve dürümlemiş iseniz biliniz ki orada nur olan Kur'an vardır ve o sizsiniz. Altın tartı bizi bizden bize kodlar ama tanımadığı hiç kimseyi tartmaz. İki melek dünyaya indi dediklerinde alın bilin ki o insanlığın ilminin yer kürzi kaynağına çekilişi anlamına gelir. Sesi kodlamaya niyetim yoğun bugün. Ama verdiğim her ses kodlandığında bütünün gücü de kodlanır. Ve bu nedenledir ki sesleşmeyi sürdüreceğim. Amon toplumlarıyla da sesleşeceğim. Ama yer kürzi ko sayfalarıyla kodlama yaptığımda artık yol altın ışık olacak ve sessiz zaman sistemin gücü haline dönüşecek. Şimdi size daha başka bir şey daha anlatmak isterim. Yakan, yıkan bir yaşamı yaşatma imkanım var.
Herkes herkesi yakar yıkar ve bu böyle sürer. Ama yakan kendi yüreğinde yakıldığında artık yaktığı kendi, yaktırdığı kendi olur. Öyleyse yaşamı yeşilden öte renklere ulaştıralım ki kontrol altında bir yaşam olsun ve yaktığının, yakılanın kelamı olduğunu anlasın her yürek. Sevgiyle sizleri kucaklamak istiyorum ama görüyorum ki sevgisiz olanları sevgiyle kucaklamanın anlamı da yok. Doğayı kontrol etmem, köklerimi göklere ulaştırmam, bütünün yüceliğini dürümlemem ve dillemem, sevgiyi tohumlamamdır ki sizlerde sevgiyi tohumlamam dahi mümkün değil. Burada bulunan herkese şunu anlatmak isterim ki, bedenimi dünyaya indirmeden evvel de sizlerle çok çalıştım. Ama şu andaki çalışma farklı bir çalışma. Çoğunuzun görevi benim yoğunluğumu kontrolsa buyurun ölümlü dünyaya girin ve dürümleyin yüreklerinizi, gelin bizi kontrol edin. Ben evimin gücünü süper sayfalanışla tüm yaşamlara dillerken hepinizi yüreğimde dinlettim. Seviye, seviyem üstün bir seviye ama güçsüz değilim. Bunu hepinizin net bilmenizi beklerim ki bu üstün seviyede bütünün yüceliği tüm insanlığı tohumluyor. Ağır ağır dünyaya inecektiniz. Koku yükselecekti. Çoğunuz yolcularınızı tohumlayacaktınız. En, endiş, endişe etmeyin, bunlar olacak. Olacak ama kul olduğunuzda olacak. Şimdi bana ekip kur gel dedin. Öyle mi? Kim sana gel dedi? Ana sen, değerlim. Sana sözüme girme demiştim değil mi? Yine girdin. Boş yere konuşmuyorum. Verdiğim her şeyi net anla. Söv, say yüreğime. Kök gök sözcülüğünde dürümlerimde diriliğinin olmadığını ve sevgiyi hak etmediğimi dinle, dille ama yaşama indiğinde sevgiyle gel. Şükür ki bunu anlayacak gücüm var. Önce ben, sonra ben ve daha sonra ben. Her ben bir ben ve ben o bende bir tek insanım. İnsanlık soyu budur. Bir tek ben. Hepimiz o beniz, bunu bil. Buraya gelmek maksadın vardı. Bana altın tahtını getirecektin ve o tahta bilgiyi oturtacaktık. Öyle mi? Yo, yo.
Benim adım insan diyecektik. Sonra dönüp diyecektik ki insan sistemi bütünün gücüdür. Ve daha sonra yenileyecektik birliği ve daha sonra ekip olacaktık yine. Som altın bir ışık olacaktık. Ve diyecektik ki kıl ince de inceden öte ince de insanlık yenileniyor. Ve yenilenecekti insanlık. Ayrı gayrı gözetmeyenlerle dürümlenecekti. Çok mu kolay? Kolaydı. Her şeyi başarırdık. Sayfa sayfa okuduğumuz tüm bilgilerde bunlar var. Alın bilin ki dünyayı yok etmeye gelenler de böyle konuşurlar. Dünya biz, biz dünyayız derler. Çerçeveli çalışmalar bunun içindir. Her kim ki çerçeveyle çalışır, biliniz ki o çerçevenin dahilinde olanlar köklenirler ve o dahilin harici olanlar kontroldan çıkarlar. Buyurun tüm yaşamlara bakın. Peygamberleri izleyin ya da köklenmiş güçlü ışıkları izleyin. Bende olan benimle olur ama ben onu kontrol ederim, o becerir, başarır ve bende görev taşır diyenlerdir onlar. Yaşam sizin de sizleşmeyecek analar, bunu bilin. Biz size daha güçlü bir yol açıyoruz. Dünya yolu. Bu yola giren kendine girecek. Ben zabura, aşka varan, hasat yapan. Bugün ben hasattayım, bilin. Çoğunuzu tanıyorum. Sözüm kesildiğinde kör olanların göklere ses vereceği zannedilir. Ulular diyarı olan bu dünya, ikmal tamamlatmaya gelenlerle doludur. Çoğunuzun görevlileri dünya yaşamına çekilirler ve dünyayı hak etmeye çabalarlar. Enver bilgi alır, Mikail olur enver ama enver ışık olmadıkça yol olmaz. Sessizce söyledim. O ben ben oyum ama yarına kaynak olsun ki akla varsın. Cennet insan, cemaat insan, ilmi ko olan insan ışık ve bu dünya ilim tohumu, ko olan ışık. Sevgililer, bütüne hizmet, kendi yüreğinizdeki ilme hizmetten başka bir şeydir. Bunu bilin. Ben size daha güçlü olarak bunu bildiriyorum. Kimse ben varım, insanlık toplumu benim yüreğime indiği zaman var olur diyemez. Bunu dediğinde o yoktur.
Şimdiye kadar size her bilgiyi verdim ve sözümü kesmeyin. Dünyayı hak etmeniz için bunları anlatıyorum. Ben Zabura, sevgiyle size geldim. Size şunu anlatıyorum. Dünya nefsi aşan yolcunun kelamıdır. Bunu anlayınız. Dünya aklı hak edenin tanrılık ışığıdır. Tahditsizliğidir. Ama bunu anlayamayanlar kendilerini görevli sayarlar. Biz size sizi vermeye, sizin yüreğinize sizleşip girmeye değil, hasatı yapmaya geldik. Bunu bilin. Unutmayın ki doğa yenilendi. Kolu, kanadı kırık olanların bu yoğunlukta ışıkları olmayacak, bilin. Kardeşlerim, dört gök sözcüsü dünyaya çekildiği zaman kimse onların yaşama inip inmediğini bilemedi. Hak insan, hak ilim, hak Kur'an sizin yüreğiniz ama o sizde var mı yok mu? Önce dünya dediler. Yoktu dünya. Ölüler diyarı dünya yoktu. Sevgililer, bugün size bunları anlatmak istiyorum. Konu, konutumda insanlık kapıları açık. Ama insanlık ışığı yok. Hani nerede insan? İnsan kul olmuş çalışıyor. Ya oradakiler ne yapıyor? Köklenmişler, göklenmişler, ilmi ko olmuşlar, ışığı tohumlamışlar ama cevherde yoklar. Bugün dünyaya inmeye kalktıklarında soydular dünyayı, ışığı soydular, yolu soydular, kelamı soydular, kalemi soydular. Şeytan olup şavka aşka vardılar. Aldılar bilgiyi. Ha işte. Yedi doğa, bir tek yol. Hepsi bu. Ama sizle bugün burada bu yoğunlukta bütünü güçlendirme niyetim yok. Bunu bilin. İman edin, hak edin, halik olun, hasat olun, akın ve geçin. Ama bana altın ışık kayıtlaması yapmaya kalkmayın. Çöreğiniz pişmemiş mi hala? Pişirdik. Alın, görevinizi hak ettiğinizce yapın. Ama ekmek yapma imkanınız yok. Bunu bilin. Süper sistem budur. Şimdi çöreğinizi alın ve gönül rızası ile gidin. Aha bu.